Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Buckshot Roulette videosuyla karşınızdayım. Yepyeni diyorum. İlk defa oynayacağım Buckshot Roulette'i. Buckshot Roulette'i birkaç kere şeyde oynamıştık. Yani yayında da oynamıştık. Az çok tahmin ediyorsunuz, biliyorsunuzdur. Görmeyenler, bilmeyenler için bir video gibi bir şey olsun. Bu hayatımızda oynadığımız bir kumar. Yani dolu, boş, boş, dolu varyasyonlarına göre şansına, tamamen şansımıza olan bir oyun. Ve oyunun sonunda eğer biz kazanırsak bize bir para teklif ediyorlar, para veriyorlar. Ya da biz kazanamazsak zaten mefta alıyoruz.
Allah Allah Allah.
Çok fazla laf uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçelim. Siz şuradan hemen bir like atıp abone olup bir de tüm bildirimleri açarsanız sevinirim. Ben de size şöyle kocaman kalp bırakmış olayım. Hadi bakalım videoya geçiyoruz. Let's go. Müziğin girişi güzel. Oyun güzele benziyor. <laughs> Dediğinizi duyar gibiyim. Ne yapıyorsun dayı orada sen? Elinde bir sigara oturmuş. Aa. Geç geç içeri geç. Ne haber lan? Şam şeytanı. <laughs> Bedevisi. Tabii ki kendi ismimi yazacağım. Engametv yapabiliyoruz mu lan? Yapamadık. Enter. Engama. Şimdi üç şansımız var. Üçüncü ölüm oluyor zaten. İlk iki kere başlıyor. İki boş, bir dolu var. Şu siyahlar boş, kırmızı dolu oluyor. İki boş bir dolumuz var. Yüzdesel oranla ilk zaten boş oluyor. Genelde yüzdesel oranla ilk boş oluyor. Bize geliyor. Bunu kendime sıkacağım her seferinde. yüzde seksen sekiz boş oluyor. Evet, tahmin ettiğim gibi. Bir de yüzde elli yüzde elli ihtimalimiz var. Karşıya sıkacağım ya. yüzde elli yüzde elli. Oran çok düştü. Çok iyi. Let's go. İlk round benim. Dün benim içimden geçti bu, biliyor musun? Boş zaten. Kendisi de biliyor zaten. İki boştu. Bir dolu. Şimdi üç gerçek fişek, iki kurusu yani. üç dolu bir boşumuz, iki boşumuz var. Oransal olarak karşıya sıkmak her zaman daha mantıklı. üç tane dolu var zaten. İnşallah bizden yani çok fazla şey yapma lan beni. Video çıksın hadi. Grup yere sıkacağım. Oransal olarak üç. Yes. İşte bu. İşte bu. Şimdi değişiyor her şey. Şimdi olay değişiyor. Şimdi güzelleşiyor. Asıl oyun şimdi burada. İlginç hale getirelim anam. Şimdi kişi başına iki tane eşya verdi şimdi. O iki eşyada dolum öncesi daha fazla eşyalar doluyor da bu eşyalarla oranımızı arttıracağız. Sigara ve uç. Bu iki can birden götürüyor. Ucunu kesersek. Onu söyleyeyim. Şimdi dört hakkımızda bir dolu bir boşumuz var.
Sigara paketi gerginliği alır ve bir hakkını geri verir. Ben bunun iki hakkını birden karşıya sıkmak istiyorum ya. yüzde elli yüzde elli. Çok iyi tahmin. Keşke ucunu kesseydim. Zaten o boş olması lazım. Bir dolu bir boş değil miydi? Öyleydi. Yani bir dolu bir boştu. Şimdi bir iki eşya. İyi eşya kullanmadık. Çok güzel. Bu büyüteçle boş mu dolu mu onu öğreneceğiz. Yine, bu ne lan? Bu da elini bağlıyoruz. Ateş yapamıyor. <laughs> İki dolu iki boş. Okey. Seni tek seferde canını almak istiyorum. İki dolu iki boş değil mi? İki dolu iki boş mu diyor lan? Evet tamam. Şimdi şöyle yapalım biz bunu. Bunu bir alalım. Hayır. Neyse kurpiyere sıkarım artık. Hayır. Yanlış yaptık. İlk önce bir içine bakacaktık. Bu beni bağladı. İki kere oynayamayacağım. Bir de bira içti, bir hak da aldı. O iyi boşmuş. Bir de hakkını geri aldı. <laughs> Salak. Tamam. Evet doğru bağlamıştı. O boştu zaten evet. Tamam. Birer eşya daha alma hakkımız var. İyi benim eşyalarım hala dolu. Bir tane daha büyüteçimiz var. Güzel. Bir tane biramız var. Evet. Şimdi üç dolu iki boşumuz var. Unutmayalım. üç dolu iki boşumuz var. Neydi? Çifte şeker mevcut bir şey çıkart. Tamam. Ben bir ilk önce bir büyüteçle bir içine bakayım. Boş. Ben bunu kendime sıkayım. Tamam. Şimdi tekrardan büyüteçle içine bakayım. Dolu. Çok güzel. Kral seni şöyle yapacağız. Ucunu bir keselim. Tamam. Bu ne demek oluyor biliyorsun değil mi? Senin iki canını birden alacağım. Hatta bunu şey yapsaydık iyiydi. Bir de ellerini bağlası iki canı birden gitti. Tek bir canı kaldı onun. İkinci ihtimali vardı şimdi. Dur bakayım bir. üç dolu iki boştu. Bir tane gitti. iki dolu iki boşumuz var şu anda. yüzde elli yüzde elli şans boşmuş. Tamam güzel. Ucunu kesti. İki canımızı birden alacak. Olsun sigaramız var içeriz. Haha. Bir dolu bir boş kaldı.
Bu dolu. Bu dolu. Bu dolu. Bu dolu. Gittik. Yapacak bir şey yok. Tamam, sakin. Olay bizde. Olay bizde, tamam. Şimdi şöyle yapalım. Olay bizde. Şu ucumuzu bir alalım tekrardan. Biramızı alalım. Şimdi bir üç dolu üç boş var. yüzde elli şansımız. Okey. Şu canımı bir alayım geri. dört hakka çıkartayım. Senin bir elini bağlayayım ben bir kral. Bir turda oynayalım. Herhalde şansımı bir daha sıkacağız. Boştu. Yes! İşte bu. iki sıfır. iki sıfır. Son aşama bu. Bunu da kazanırsak oyun bizde. Defibrilatör yok. Kan nakilleri yok. Yaşamın ve ölümün kıyısına dansa başlayacak. Sorun değil kral. Şimdi bakalım. Kişi başı dört eşya alırız. Yani bu güzel. Sigara hakkımız. Bu da iyi. iki. Tek seferde götürürüz seni o zaman. İki hakkını buradan alsak. İki boş. Bir dolu. Şimdi bunu kendime sıkmak istiyorum. Bir tersi de şey var. yüzde elli ihtimalle. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi iki tane dolumuz var. İki tane boşu var. Saçmaladı. İkisi de boştu. İkisi de boştu. Kendine sıkacaksın. Niye kullandık eşyalarını? Boş. O da boş. Ay. Tamam, boş. O da boştu zaten. Tamam. Dört eşyamızı alalım. Bir tane daha. Büyüteç. Tamam. Şimdi. Oha. iki, dört. dört dolu dört boş. Şimdi, şimdi şunu bir can, sigaramızı bir içelim. Kendimize bir candan toplayalım. Bunu bir bilelim. Şunu bir alalım. Bir bakalım şimdi. Boş. Tamam. Bunu kendimize bir sıkalım. Boş.
Şimdi bunu karşı tarafa, geri kalanını, müzik sesi inşallah çok değildir ya. Şöyle bir tık şey yapayım da. Oğlum müzik sesi çok muydu ki acaba? Son anda fark ettim ya. İnşallah çok değildir ya. Bakayım. Vallahi çok. Abo, video boşa gitmese var ya. Allah video boşa gitmese var ya. Hiç ben bunu videosunu şeysine şey yapmam. Neyse. Seni bir karşıya bağlayalım. Ellerini bağlayalım. Şeyin ucunu keselim. Üç tane var zaten ya. Büyüteç kullanmayacağım. Çok iyi. Şimdi büyüteç zamanı. Büyüteçe bakacağız. İçinde kaç tane var? Boş mu dolu mu? Dolu. Çok güzel. Dolu. Çok iyi. İki hakkı daha gitti. İki dolu. Dur bakayım şimdi. Hazırız. İki canavar. Ama ben kazandım gene. Benim aslında bir hakkım daha olması lazım. Ha, hakkını yükseltti. Dolu olması lazım. dört, dört dolu, dört boştu. dördü doluyu. Bizim iki hakkımız gitti. İki hakkımız gitti. Çok ilginç oldu ya. Bir tane daha büyüteci var. Ben olsam kullanırdım. Dur şimdi. Bir tane ben sıktım. İki tane ben sıktım. Bir tane o, üç. Bir tanesi dolu, bir tanesi boş olacak. Boşmuş. Şimdi doluya geçti. yüzde seksen sekiz şimdi dolu. Çünkü dört tane kullanmış olduk ya. Yes! Tabii ki kazandık değil mi? Yes be! Paramı alayım aslanım. Açar mısın? Uhu. <laughs> Hayatımızda kazandık lan biz bu oyunu. Endgame.
<laughs> Paramı aldım gidiyorum artık. Nak- toplam nakit yetmiş bin dolarmış. altı bin dokuz yüz altmış beş dolar. Arkadaşlar videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.